Merhaba, ben InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den Barış Güvenç. Dün özellikle Euro tarafından PMI'larla dolu bir gün geçirdik. Genel anlamda verilerin olumlu ya da beklentiye paralel geldiğini gördük. Bugün ise piyasaların hafta boyunca beklediği Euro bölgesi faiz oranları ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşmasının ardından Euro bölgesini dolaylı yolla ilgilendiren İngiltere Merkez Bankası Başkanı Carney'nin konuşmasını bekliyor olacağız. Euro dolar paritesinde dün gelen verilerle bugün açıklanacak faiz kararının desteklemesiyle beraber pozitif bir gün geçirdiğini görüyoruz. Analizimiz seyrini sürdürmekte olup 1.11.55 üzerindeki kapanışlarda da pozitif seyrin sürmesi beklenebilir. Dünkü 4 saatlik kapanışını 1.11.75 seviyesinin üzerinde yapması da 4 saatlik bazdaki alımını tetikledi. Olası alımların devamı halinde 1.12, 1.12.43 ve 1.12.82 seviyelerine kadar yükselişler hedeflenebilecektir. Geri çekilmeleri gördüğümüz takdirde ise 1.11.26, 1.11 ve 1.10.90 seviyelerini test edebiliriz. Fed'in regülasyondan sorumlu yöneticisi Daniel Tarullo, kriz dönemi sonrasında uygulanmaya başlanılan kuralları yeniden ele almanın zamanının geldiğini ve Fed Başkanı Yellen'ın günlük hayatta çok eğlenceli ve çalışmasının zevkli biri olduğunu belirtti. Atlanta Fed büyüme göstergesi birinci çeyrek büyüme öngörüsü %2.9 olarak değişim göstermedi. RBS tarafından hazırlanan rapora göre ise her ne kadar Temmuz ayında arttırım ihtimalinin Eylül kadar yüksek olduğu hissedilse de Haziran ve Temmuz aylarındaki arttırım ihtimalinin toplamının Eylül'den daha yüksek olduğu belirtildi. Altında ise dün 1220 direnci geçilemeyince satışların tekrardan geldiğini gördük. Fakat belirttiğimiz gibi altında bu aralar volatilitenin artması bir hayli normal görünüyor. Tekrardan 1200'lü seviyeleri test edecek gibi de duruyor. Haftalık bazda 1225 üzerinde kapanışlar yapmadığı süreçte satışların devam etmesi beklenebilir. Olası alımların devamı halinde ise 1231, 1234, aylık bazda da 1239 seviyeleri gündemde olacaktır. Geri çekilmelerin devamı halinde ise 1202, 1197 ve 1193 seviyeleri kısa vadeli destek olarak test edilebilir. Dün Türkiye tarafına baktığımızda ise Borsa İstanbul Endeksi %1'lik değer kaybıyla 78.042 seviyesinden kapandı. Ayrıca dikkat çeken başka bir kısımsa büyük banka ve kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen özellikle bankalar tarafını destekleyen konuşmalar oldu. Burada da Morgan Stanley'e göre yaşanan politik gelişmelere göre yabancı yatırımların Türk varlıklarına tutumu değişmedi. BNP Paribas ise bankalar için ağırlığını azalt tavsiyesini ağırlığını arttıra revize etti. Ayrıca Fitch tarafından da Türk bankalarının dış borçlanmalarının yavaşladığı ancak risklerin sürdüğü belirtildi.
Önceki gün gelen tepkilerle beraber haftalık pivot seviyesi olan 2.9655 seviyesini test eden paritede alımların aşırı hacimlenemediğini görüyoruz. 2.9250 civarında bir dip oluşturma çabası ihtimali yüksek gözüküyor. Ancak burada da 2.9165 seviyelerine kadar bir panik satışı gündeme gelecek gibi de duruyor. Bu seviyenin altında günlük kapanış yapmadığımız sürece kısa vadede ağır bir satış baskısından söz etmek zor olacaktır. Bant aralığı olarak 2.9165, 2.9655 seviyesi düşünürsek hangi tarafa kırılırsa hızın o tarafa doğru hareketin gelmesi gündeme gelecektir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler, iyi yatırımlar diler.